Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Ee, şimdi neredeyiz? Jetrip'teyiz. Jetrip'te bot tanıtımı yapıyoruz. Ee, Balıktaysan Mutlusun kanalımdaki arkadaşlarım hep balık tutmayı seviyorlar. Ee, balık tutmayı seven arkadaşlarımız için e, böyle bir e, hanımefendi botu önerdi. E, şimdi tanıtımlarını yapacaklar. Hatta e, sanal çapası falan var. Evet, sizden e, alalım bilgileri.
Merhabalar. Botumuz dört doksan beş boyunda.
dört doksan beş boyunda.
S C model olarak geçiyor. Bir de konfort modelimiz var. Balıkçılar için S C modelini öneriyoruz.
Evet.
Çünkü e, S C modelimizde konsol ve koltuğu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Balıkçıların isteğine göre. Oturma grubunu azaltıp e, canlı livarda koyma seçeneğimiz var tabii ki.
Canlı livar nerede?
Canlı var şu an yok üzerinde.
He, bunda yok.
E, saklama kabı koyma malzemelerimiz var.
Böyle e, taşınabilir canlı livar mı yaptık buna?
Evet. Taşınabilir değil, canlı livar seçeneğimiz var. Bu botta yok şu anda.
He.
Bot üzerinde yok. Öyle bir seçenek de var. Yapabil-, yapabiliyoruz.
Anladım. Şu küçük şey de çok güzel olmuş.
Arkasında roll barımız var. Roll barda kamışlıklar için kamışları koyma yerlerimiz var.
Rol var.
Seyir fenerlerimiz, e, sancak iskele ve normal, e, silyon fenerimiz var.
Evet. Silyon fenerimiz var.
Yak-, krom yakıt tankımız var.
Şurada.
Oturma grubu, e, elektrik tesisatı, switch panelimiz, sintine pompamız.
Baya baya bir yani tekne.
Evet, balık bulucu tercihe göre şu an yani biz örnek olması için koyduk.
Evet.
İstenilen balık bulucu modeli montajı yapılabilir. Sanal çapamız var.
Çok güzel.
Baş tarafta sanal çapanın koruma sacıyla beraber hani sağlıklı bir şekilde kullanılmasını sağlayabiliriz.
Hmm. Çok çok güzel. Burada böyle bir bağlantı braket, braket falan yaptınız galiba.
Evet, bağlantı braketimiz de var.
Hmm, baya baya iyiymiş ya.
İsteğe göre iki yıl garantimiz var.
Garanti süresi nedir? İki yıl garantisi.
Evet.
Bunlar sizin kendi üretiminiz miydi?
Kendi üretimimiz. İzmir Çiğli'de fabrikamız.
Oo, çok güzel. Çok harika. Şurada kendi markanızı üzerine basa basa.
Evet. Ama jet markası var. Balık özel balık desenli.
Ha, evet. Bu Orfoz galiba. <laughs>
Evet.
Çok.
Sinarit Orfos denemelerimiz oldu.
Sınır <laughs> o. Yani sizin orası da balığın cenneti.
Evet.
Biz burada Marmara Gölü'nde istavritlerle oynayıp duruyoruz. <laughs> İstavrit bulursak levrek.
Ege. Ege'nin balığı.
Ege'nin balığı gerçekten. Biz zaten güneye indik mi hemen çupralara saldırıyoruz. Ee, bu sanal çapanın saati fiyatı belli mi? Ya da böyle set halinde fiyat nedir?
Fiyatı bellidir.
Mesela düşünen arkadaşlarımız için.
Botumuz Üzerine motor seçeneklerimiz var. altmış Tohatsu, seksen Mercury ve yetmiş Suzuki.
Evet.
Bunlar değişebilir. yüz beygire kadar montaj imkanımız var.
Tamam. Evet.
Tamamen her şey dahil. altmış Tohatsu ile beraber yirmi beş bin dört yüz fiyatı, motor montaj dahil. Her şey için.
Motor montaj dahil. Hı.
Üzerinde görünen her şey dahil.
Anahtar teslim.
Evet, anahtar teslim.
O çok iyiymiş.
Şu an fuardaki gördüğümüz her şey, bütün botların üzerindekiler anahtar teslim fiyatı dahil fiyatıdır.
Hı. Vergiden muaf e, pozisyonunuz var mı? Ben e, gezerken onunla denk geldim. İşte tekneyle e, böyle set aldığınızda vergiden muaf gibi bir şey duydum. Çok hoşumuza gitti. Hani öyle bir şey varsa söylemekte fayda var.
Şu olabilir.
Çünkü yüzde yirmi fiyat otomatikman düşüyor ya.
Şimdi onu şirket adına kesilirse diye tam emin değilim hani.
Her şirket adına kesilirse belki.
Tabii öyle olursa şirket adına olduğu için onlar vergi olarak
Tabii tabii. Yok hani biz burada sohbet ediyoruz. Hani olursa olur, olmazsa hani fiyatlar bu.
olabilir diye biliyorum ben.
Tabii. Şimdi peki balığa uygun sizin önerebileceğiniz başka ne var? Şu yandaki teknenin şu oturma grubu çok hoşuma gitti.
Kırmızı olan mı?
Vallahi kırmızı çekiyor.
Hmm.
<laughs> Onu diyorum, araba aldım kırmızı, motosiklet aldım kırmızı. <laughs> Bu da sizin üretim.
Evet. beş kırk beş modelimiz.
Evet.
Bu beş kırk beş derinlik geniş iki kırk sekiz. Bunun arkasına böyle kısa bir roll bar yaptık.
Şöyle bir geçeyim.
Kırmızı olsun, beş lira fazla olsun.
<laughs> Öyle oluyor.
Şöyle kumaş seçeneğimizde de kırmızı kumaş seçeneğimiz var.
Bazen de denk geliyor. He, kırmızı.
Yani istenilen kumaş seçeneklerimiz mevcuttur. Karta, renk kartelasında bulunan. Aynı şekilde krom yakıt tankımız, oturma grubu, elektrik tesisatı.
Şu sanki biraz daha olumlu gibi.
Koltuğun kollarının olmasından mı?
Ee, bot yalpaya düştüğü zaman düşmezsin. Ya da diyelim ki çok aksi ters bir durum oldu. Deniz bu.
Evet.
Yanal bir hani dalgınlığa geldi. Vurdun.
Tercihe göre süspansiyonlu koltuk da takıyoruz.
Aa,
Çalıştığımız firma var.
Hmm.
Kurumlara yaptığımız botlarda kullanıyoruz özellikle.
çok iyi. Arka koltuklar falan da çok sevimli. Çıkıp bakma şansımız yok tabii, buradan bakıyoruz. Hı, Ketimi valla sevinirim.
Açayım.
En azından altına ne var görsünler.
Şöyle içeride e, titne pompası var. E, güverte tahliye hortumları geçiyor.
Evet.
Diğer taraftan açayım.
Tamam. Yalnız buna büyük makine falan takabiliyorsun.
Hı hı.
Hani bu artık şey gibi, yani sadece bunun adı bot olmuş. <laughs> Bot, bot olarak kalmış. Ya baya baya bakar mısın hacme?
Tabii depolama alanı olarak da kullanılıyor rahatlıkla.
Tabii.
Buradaki gösterge panelleri, hani gelecek olan gösterge panelleri motorla alakalı.
Tabii tabii. Motorun üzerinden çıkan gösterge paneli neyse onların montajı yapılacak.
Tabii. Motor seçeneğiyle alakalı.
Tabii ki.
Bunun fiyatı neydi?
Bu fiyatı yüz on beş Tohatsu ile beraber otuz altı bin euro.
yüz on beş Tohatsu ile beraber yüz on beş bin euro.
otuz altı bin euro.
otuz altı bin euro. Hemen biz de yüz bin liraya çıktık. <laughs>
yüz on beş Mercury ile otuz yedi bin euro.
He, motora döndü kafa.
Bu da anahtar teslim fiyatı direkt her şey var.
Anahtar teslim. Bunun içinde ne var?
Orada malzeme depolama çok ufak bir alan, hani kullanabilecek şekilde oturma grubunun altına.
Herhangi bir şey. Hmm.
Öyle
Bunun rol barında şey yok yalnız. E, kamış yuvalığı falan yok.
Evet, onu balıkçılar tercih ederse isteğe göre yaptırıyoruz.
Ha, isteğe göre yapılıyor.
Evet, normal
Fiyat artı oluyor mu yoksa
fiyat farkı oluyor. Bu standart modelimiz aslında.
ufak? Ha, standart bu.
Evet, balıkçılara özel modelimiz.
Hmm. Bir de burada kapalı gibi bir model var.
Biraz daha altı yirmi, boy altı yirmi geniş, genişliği iki altmış sekiz.
altı yirmi boy.
E, genel özellikleri diğer botlarla aynı zaten.
Evet.
Sadece geniş alan, daha e, güçlü motorlarla daha güçlü şey, e, kötü denizlerde kullanabilecek şekilde.
Bu resmen servis botu.
Evet, servis botu.
Yalnız bunların kumaşı siyahlar daha mı kalın yoksa
Bu karbon kumaş.
karbon kumaş?
Evet, aynı kumaş olarak karbonlar bir daha kalın oluyor.
Ha, daha kalın oluyor.
Evet, karbon kumaş fiyat farkı oluyor diğerlerine göre.
He.
Standart kullandığımız kumaş.
Evet.
İkisi aynı markanın kumaşı, sadece kumaş e, cinsi farklı diyebilirim.
Çok ilginç. Hani canlı canlı konuşarak söylüyorum. Hani bu kumaş da aynı denyede.
Evet.
Bu da
Yok, denge olarak daha fazla bu.
daha fazla. He. Bundan diye karbon kumaşın arasında fark var.
Evet.
Peki karbon kumaşın açık renkli olanı yok mu?
Var. Beyaz beyaz karbon karte kartela getirebilir isterseniz.
Görebilir miyiz? Varsa. He, karteladan da bakabiliriz.
Kartela.
Bu daha kalın. Ama siyah ben ne yapayım ya? Seyire gittiğin zaman var ya bembeyaz olur. Neyle? Bir de botta ben tatlı suyu nereden bulayım, temizleyeyim? Ah, tam benlik. <laughs> Bayılırım. Tatlı su. Aman.
Kendimize zor bulduk.
<laughs> Hmm, burada böyle hard toplu bir şey var. Haklısın.
Kendimize zor bulmadık mı tatlı suyu?
Ee, yani tabii haklısınız efendim. Evet, Balıktaysan Mutlusun kanalındaki arkadaşlarım. Yani sizler için bu güzellikleri çekiyorum. Hani bu değerli bilgiler karşılığında ne yapıyoruz? Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız lütfen abone olsunlar.
Biz şimdi e, karbon kumaşın açık renklisini rica ettik.
Evet.
Beyefendi sağ olsun, Muzaffer Bey yardımcı oluyor.
Geçeyim de.
Şimdi Muzaffer Bey, ben neden hani açık renkli karbon kumaş olsun dedim biliyor musunuz? E, deniz suyu izi özellikle Ege'de daha çok, güneyde daha fazlasında olur.
Evet.
Hani Marmara için bile sorun.
Şöyle gri, beyaz ve kahverengi.
Beyaz şu.
Evet.
Hmm, evet, bir kalınlık var.
Şöyle kalınlık farkını şöyle göstereyim size.
İkisinde bir beyaz bir de
Normal şu diğer kumaşla.
bayağı bayağı. He, ama yani e, bu da yirmi dört ay garantili. Bu da yirmi dört ay garantili ama bunda bir tokluk var.
Tabii tabii. Karbon olduğu için biraz da karbon o dokunma sıklığından ötürü.
Dokunma sıkma. Bu kaç denyeydi?
bin altı yüz yetmiş ditex olarak geçiyor. Bu metrekare başına ağırlık olarak geçiyor.
He.
Diğeri de bin yüz ditex.
Var. Fark var.
Yani normal kumaş rengi olarak da farklı seçenekler var. Her renk kumaşta da açık renk
Hmm, o açık renkler. Peki bunlar e, renk olarak solma falan yapıyor mu? Mesela kırmızı istedi birisi.
yok. Biz yaptık. E, itfaiye yaptık kırmızı.
Hı? İtfaiye. Ha, evet evet.
Turuncu sahil güvenlik ve diğer kurumlara yaptıklarımız oldu.
Turuncu. Doğru.
Herhangi bir sorun falan olmuyor.
Çok iyi, çok iyi.
Hatta kırmızı fiberin de kırmızı yaptık.
Peki fiberine kırmızı döktünüz. Peki bu botlar hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hani böyle e, bot almayı düşünen hani arkadaşlarımız için ya da almış ya da almayı düşünen neye baksınlar? Bir hani bu işin kompedanı olarak sonuçta biz de bir zamanlar acemiydik.
Tabii.
Aldık. Hani
Özellikle kumaşına çok dikkat etsinler. Şimdi piyasada çok uygun fiyata botlar var.
kumaşına çok dikkat edin.
Onlar P V C kumaş olarak geçiyor. Yani bilmeyen arkadaşlar bilmiyorlar ama bilenler tabii ki biliyordur bunu.
P V C. Tabii. Şimdi ben öğrendim mesela. P V C ne yaptık?
P V C fiyat farkı olarak mesela yarı yarıya fark ediyor. Şimdi bazı insanlar geliyor o çok ucuz diyor.
Evet.
Diyoruz hani kumaş farkı var özellikle.
He.
Kumaşa dikkat etsinler. E, fiber gövdesinin e, görsel olarak belki hani onlar çok fazla anlamayabilirler ama fiber gövdesine dikkat etsinler.
Kumaşa dikkat ediyorsunuz. Benzeyebilir. Evet.
İşçiliklerine, yani yapıştırmaların arasındaki yapışkanlarının işte kalıntılarına, o iyi yapıştırıp yapıştırmalarına dikkat edebilirler ki.
Hmm, evet, evet. En güzeli jet, jet trip'e gelsinler. Garantili alışveriş yapsınlar.
Jet'le gelse garanti Türkiye'nin yerli üreticisi olarak
<laughs> Evet. Peki şöyle diyelim. Ödemeyi yaptılar, kargoyla gönderme imkanınız var mı?
kargoyla e, göndermiyoruz genelde de şöyle şöyle olabiliyor.
Ha, bunlar katlanmayan taban. Evet.
Teslim olarak anlaşılırsa fiyat olarak hani bilgim yok fiyatlarda nasıl bir yansıma oluyor.
Hmm. Hmm. Evet, evet.
Fiyatına göre istedikleri yere kendimiz götürüp teslim edebiliyoruz.
Ha, yani siz beğendiniz, istediniz, e, ödemesini yapıyorsunuz beyefendiler. Peki ödemesini yapmasa e, adrese teslimde orada ödeme oluyor mu? Sorarlarsa.
Ee, evet öyle bir yani atıyorum yüzde elli ödeme, yüzde elli teslimatta o şekilde de yapıyoruz.
Belli bir kapora, belli bir miktar ödemeniz tabii tabii. Ya bu gibi hani sanal ticaret diyeyim, sanal ticaret adam getir diyor, sen götürüyorsun vazgeçtim diyor ya da beğenmedim diyor.
Evet.
E bu adamlar da bir yerden bir yere nakil edecekler sonuçta. Yani yüzde ellisini ödüyorsunuz. Beyefendiler e, yeriniz neredeyse oraya kadar naklediyorlar, teslim ediyorlar, geriye kalan ödemeyi alıyorlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone oluyoruz. Abone olmadan izleyenleri görüyorum. He, ona göre. <laughs> Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.